Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, malumunuz Ramazan ayı geldi çattı. Hepimiz oruçluyuz. Allah oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin. İnsanların zihinlerinde işte e, şunu yaparsam oruç bozulur mu, bunu yaparsam kefaret gerekir mi diye bir takım sorular var. E, ama bu sorular içerisinde belki de en önemlisi, en fazla zihnimizi meşgul eden e, niçin oruç tutuyoruz? Allah-u Teala bizden orucu neden istiyor? Bu sorunun cevabı son derece önemli. Şimdi insanların kendilerince ortaya atmış oldukları bir takım gerekçeler var. İşte neden oruç tutuyoruz? E, fakirleri anlamak için. Bu e, pek makbul bir gerekçe değil. Neden değil? Çünkü fakirleri anlamak için e, oruç tutmanıza gerek yok. Herhangi bir belgesel izlerseniz açlık üzerine, susuzluk üzerine e, fakirleri anlayabilirsiniz. Ayrıca fakirler kimleri anlamak için oruç tutuyorlar? Dolayısıyla bu e, oruç tutmakla fakirleri anlamak arasında mantıki bir ilişki kurmak pek isabetli görünmüyor. Yine bununla birlikte fakirleri anlamak için on bir ay beklemenize gerek yok. Herhangi bir ihtiyaçlının evinde şöyle bir iki gün geçirirseniz, onların ahvalini görürseniz şöyle anlarsınız. Dolayısıyla bu çok sağlıklı bir gerekçe değil. Yine bazıları şöyle diyorlar. İşte Allah-u Teala oruç tutan için o kadar çok mükafat vermiştir ki cennette şöyle şöyle bir kapı var. O kapıdan sadece oruç tutanlar girebileceklerdir. Ama bu da gerekçe değil. Bu mükafatı olur olsa olsa. Yani niçin oruç tutuyoruz sorusunun cevabı değil. Bu oruç tutarsak ne alırız, ne mükafat elde ederiz sorusunun cevabı belki olabilir. Yine bununla birlikte bazıları şöyle diyorlar. İşte e, günlük hayatımızda e, zaten helal olan şeylerden de uzak duruyoruz. Haram olanlardan kesinlikle uzak durmamız lazım. E, bunlar e, yan gerekçelerdir aziz Müslümanlar. Ana gerekçe değildir. Elbette ki bunlar da bir takım e, katkılar sağlar orucun hikmetini anlamamız noktasında. Ama asıl gerekçe bu değil. Yüce Allah orucu emrettiği ayetlerde aslında niçin oruç tutmamız gerektiğini de bize net bir şekilde açıklamıştır. İsterseniz ilgili ayetlere bakalım. Ondan sonra mevzumuzu anlamaya çalışalım. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde. Ey iman edenler! Sizden öncekilere yazıldığı şekilde size de oruç yazıldı. Yani farz kılındı. Belki kendinizi korursunuz. Kendini koruyabilesin diye. Burada takva kelimesi geçiyor. Allah-u Teala takvalı olasınız diye orucu farz kıldığından bahsediyor. Peki takva nedir? Kendini korumaktır. Nasıl ki annemizden dünyaya geldiğimizde üzerimizde herhangi bir günah lekesi yoktu. Herhangi bir yalana, hırsızlığa, şuna buna bulaşmamıştık. Yetişkinlerin işlemiş olduğu hiçbir suçu işlememiştik. İşte o doğal halimizdeki saflığı Allah-u Teala korumamızı istiyor. Peki bir Müslümanın kendisini en fazla koruması gereken günah hangisidir? Tabii ki şirk günahıdır. Bundan aslandan kaçar gibi, yırtıcı vahşi hayvanlardan kaçar gibi kaçmamız gerekir. Allah-u Teala buyuruyor ki kendinizi korumanız için orucu farz kıldım. Yani her şeyden önce Allah'a şirk koşmayalım diye. Mevzunun Allah'a şirk koşmakla ne alakası var? Onu biraz sonraki ayetlerden öğreneceğiz. Ancak Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetinden son cümlesinde okuyalım.
Şöyle diyor Allahu Teala, oruçla ilgili hükümleri saydıktan sonra Allah'ın yüceliğini seslendirmeniz ve tükebbirullaha ala mehdakum seslendirmeniz, işte başka ayettir bu. Böyle ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Ona karşı görevinizi yerine getirmeniz içindir. Yani Allahu Teala teşekkür edelim diye orucu farz kıldığından bize bahsediyor. Bakınız gerekçelerini söylüyor Allahu Teala. Allah'a şükredin diye, Allah'a teşekkür edin diye, Allah'ı anın. Nasıl? Onu da başka ayetlerde söylüyor. İşte Allah'a onu gösterdiği şekilde tekbir getirin, onu gösterdiği şekilde onu yüceltin diye. Diye başka ayetlerde mevcut. Şimdi burada önemli bir husus var. En başta ne demiştik? Allahu Teala her şeyden önce şirk günahından uzak duralım diye orucu farz kılmıştır. Bu sonuca nasıl ulaşıyoruz? Bakınız, Bakara suresinin yüz seksen üç ile yüz seksen yedinci ayetleri arasında orucun hükümlerinden bahsedilir. Ancak yüz seksen altıncı ayete gelindiğinde oruçla hiçbir alakası olmayan, orucun hiçbir fıkhi hükmüne delil olmayan bir ayet vardır. Nedir o? Kullarım seni bana sorarlarsa ben onlara yakınım. Beni yardıma çağıranın çağrısına cevap veririm. Onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana güvensinler ki olgunlaşabilsinler. Aziz Müslümanlar, bu ayet-i kerimenin oruç tutmayla ne alakası var? Ama oruç ayetleri içerisinde gelmiş. Çok alakası var. Nedir? Şunu ifade edelim ki insanların dini duygularının en fazla tavan yaptığı ay Ramazan ayıdır. İnsanların en fazla ibadete önem verdiği, değer verdiği, en fazla Allah'la ilişki kurmaya çalıştıkları ay, dini duyguların en canlı olduğu ay Ramazan ayıdır. Ama aynı zamanda hurafecilerin, din tüccarlarının, insanları Allah'a ortak koşturan menkıbelerle, masallarla insanları Kur'an'dan uzaklaştırıp Allah ile kendi aralarına aracılar koymalarını sağlayan saptırıcıların da mesai yaptığı aydır. İşte bu yüzden Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kullarım seni bana sorarlarsa ben onlara yakınım. Beni yardıma çağıranın çağrısına cevap veririm. Düşünün lütfen. Türbelere en fazla akın edildiği ay hangi aydır? Ramazan ayıdır. E peki yüz seksen üçüncü ayette ne demişti Allahu Teala? Sakınasınız diye size orucu farz kıldı. Şimdi bir Müslüman sabahtan akşama kadar aç kalıp da türbeye gidip oradan bir şey isterse, Allah'tan başkalarından sadece Allah'ın yapabileceği bir şey isterse ne olur? Şirk koşmuş olur. Şirk ne yapar? Sadece orucu bozmaz. Ömür boyu yapmış olduğunuz bütün ibadetlerin sevabını mahveder, hepsini bozar. Bu yüzden bir insan oruç tuttuğu halde hala birilerinden medet umup onlara yalvarıyorsa orucun maksadını, mahiyetini hiçbir şekilde anlamamış demektir. Oruç tutmanın bize vermiş olduğu en büyük bilinç her şeyden önce Allah ile aramızda hiç kimsenin olmamasıdır. Allah Teala buyuruyor ki onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana güvensinler ki olgunlaşabilsinler. Bizim Allah-u Teala'dan isteklerimiz olduğu gibi elbette ki Allah-u Teala'nın da bizden istekleri var. Ve Allah'ın bizden ilk olarak istediği şey bana hiçbir şeyi ortak koşmayın, benimle aranıza hiçbir şeyi koymayın. Oruç tamamen bunun için farzdır.
İnsanların kendi gerekçeleri olabilir. Allah şunun için orucu farz kıldı, bunun için orucu farz kıldı. Sizin varsayımlarınız Allahü Teala'nın ayetlerinin, sözlerinin önüne geçmemelidir. Niçin orucu farz kıldığını söylüyor Allahü Teala. Takvalı olasınız diye, Allah'a hiçbir şeye şirk koşmayasınız diye, Allah'a teşekkür edesiniz diye. Oruç tamamen bir Müslümanın Allah'la ilişkisini düzenlemek için vardır. Bir noktaya daha dikkat çekelim. Şimdi yemek, içmek ve cinsellik insanın hiç bitmeyen isteklerinin özelliklerindendir. Hiç bitmeyen ihtiyaçlarındandır. Şimdi İnsanoğlunu terbiye etmek için açlık ve cinsellikten biraz uzaklaştırmak, yani biraz sınır çizmek gerçekten bu bir insan için katlanılması biraz zor, biraz sabır gerektiren bir durumdur. Ama burada şunu öğreniyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah bize şunu söylüyor. Size ait olduğunu düşündüğünüz şeyler de aslında sizin değil, size emaneten verildi. Bakınız, cinselliğimiz bizim mahrem yaşantımız, hiç kimseyi karıştırmayız. Sadece bizim özelimizdir. Ama Allahü Teala orada bize bir sınır çiziyor. E, oruç tutmuş olduğunuz gün, gün boyunca, oruç müddeti boyunca cinsellikten uzak durun diyor. Ve biz Müslümanlar Allah'a iman ettiğimizden, yani bizim bütün duygu düşünce dünyamızın, sahibimizin ve sahip olduklarımızın da aslında gerçek sahibinin Allah olduğuna inandığımızdan Cenab-ı Allah'ın bu emrine uyarak kendi mahrem yaşantımızı sınırlandırıyoruz. Şimdi birisi size dese ki evinizdeki sudan içemezsiniz, kızarsınız. İşte eşinizle ilişkide bulunamazsınız dese daha bir şiddette kızarsınız, sizi ilgilendirmez dersiniz. Ama bunu Kur'an-ı Kerim'de Allah söyleyince ya da hocalar hutbelerden söyleyince, işte ne bileyim sohbetlerde söyleyince orucun hükümleri bunları gerektirir diye sesimizi çıkarmıyoruz. Neden? Çünkü fıtraten biliyoruz ki bizim yediğimizi, içtiğimizi, bizim cinsel yaşantımızı bunları hep yaratan, bu sistemi kuran Cenab-ı Allah'tır. Ve her şeyin Allah'a ait olduğunu ifade etmek için oruç tutuyoruz. Dolayısıyla orucun en temel maksadı tevhiddir. Zaten İslam dininde hangi ibadete bakarsanız bakın, hangi ibadetin altını kazırsanız kazıyın, içinde tevhide mutlaka bir gönderme, şirke mutlaka bir reddiye vardır. Mesela biz Allah'tan başka hiç kimsenin önünde eğilmeyiz. Namazda sadece Allah için eğiliriz. Mesela biz e, herhangi bir türbeye, herhangi bir ne bileyim işte ziyaretgaha gitmek zorunda değiliz. Ama gücü yetenlerin Kabe'ye, Allah'ın huzuruna gitmesi gerekir. Bu şekilde farklı farklı dilleri konuşan, farklı farklı coğrafyalarda oturan, farklı farklı cinste, renkte insanların bir araya geldiği sosyal bir vahdet oluşturur. Bu tevhiddir, sosyal tevhiddir. Tevhid dinine inanan insanlar hacca giderek sosyal vahdeti, toplumsal vahdeti oluştururlar. İşte oruç da Allahü Teala ile bizim aramızda kendi isteklerimizi onun isteklerine rağmettiğimiz, teslim ettiğimiz ibadetin adıdır. Orucun en temel maksadı alemlerin Rabbi olan Allah'a her hal ve şartta kayıtsız, şartsız, koşulsuz teslim olmaktır. Orucun bize öğretmesi gereken en önemli şey, bizim olduğunu düşündüğümüz şeylerin de gerçek sahibi Allah'tır.
Kur'an-ı Kerim'de sık sık görürsünüz. Göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. Göklerin ve yerin sahibi Allah'tır. Mesela Mülk suresi var bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de ve sayamayacağımız kadar çok ayet var. Bu ayetleri Allahu Teala bizlere nakarat olsun diye indirmedi. Cenab-ı Allah bu ayetlerde buyuruyor ki göklerin ve yerin sahibi, sevk ve idare edicisi, saltanatının tek sahibi benim. Biz de oruç tutarak bu inancımızı ifade etmiş oluruz. Yani elimdeki bardak su benim değil, senin Allah'ım ve senin istediğin şey senin istediğin yerde olmalıdır deriz. Oruç bir tevhid eylemidir. Oruç bir vahdet eylemidir. Oruç Allah'la bizim aramızda hiç kimsenin olmaması gerektiğini ifade eder. Bu yüzden son derece önemlidir. Bakınız bir lokma bile yoktur Allah'la bizim aramızda. Midemize o bile girmez. Dolayısıyla oruç tutarken tevhid hassasiyetini lütfen göz önünde bulundurur. Neden? Çünkü eğer siz eğer siz Ramazan ayının tamamını e, yiyip içerek kasıtlı bir şekilde oruç tutmayarak geçirirseniz Allah korusun o Ramazan'ın sevabından mahrum kalırsınız. Ya da bir gün kasıtlı olarak yemek yerseniz o günün sevabından mahrum kalırsınız. O gün için mesul olmuş olursunuz. Ama eğer Allah'a ortak koşarsanız o zaman o günkü orucunuz bozulur. Bozulduğu gibi o ayki orucunuz bozulur. Geçmiş yıllarda tutmuş olduğunuz Ramazan oruçlarının sevabı da bozulur. Yani onlar da bozulur. Eğer tövbe etmezseniz bundan sonra gelecek Ramazan orucu ve diğer bütün ibadetlerinizin sevabı bozulur, mahvolur gider. İşte bu kadar önemlidir Allah'a ortak koşmamak. Bu yüzden Allahu Teala oruçla sanki alakası yokmuş gibi görünen ama bütün ibadetlerin temelinde olan bir şeyi bize hatırlatıyor. Ne diyor? Kullarım beni sana sorarlarsa ben onlara yakınım. Allahu Teala'nın bir ismi nedir? El-Karib'dir. Peki Allah bize ne kadar yakındır? Onun da cevabını Kaf suresinde veriyor. Bize sinir uçlarımızdan çok çok daha yakındır Cenab-ı Allah. Dolayısıyla orucunuzu şirkle ve hurafeyle bozmayın. Oruç tutmanın bize kazandırmış olduğu, kazandırması gerektiği en büyük hassasiyet tevhiddir. İçinde tevhidin olmadığı hiçbir ibadet makbul olmadığı gibi, içinde tevhidin olmadığı, içine şirkin bulaşmış olduğu oruç da Allah tarafından makbul değildir, kabul edilmeyecektir. Her nasıl ki siz üzerinize üzerine kötü bir, ne bileyim farklı bir renk dökülmüş, boya dökülmüş, kirlenmiş gömleklerinizi giymediğiniz gibi, defolu şeyleri almadığınız gibi, bozuk, tarihi geçmiş, küflenmiş yiyecekleri yemediğiniz gibi, bunları mideniz kabul etmediği gibi Cenab-ı Allah da defolu bir imanı, defolu bir ibadeti asla ve kat'a kabul etmez. Dolayısıyla oruç tutarken dikkat edin de hani zaten yemezsiniz, içmezsiniz. O ayrı bir konu. Zaten bir müddet mahrem ilişkinizden uzak durursunuz. Bu ayrı bir konu. Ama şirk de koşmamanız lazım. Demek ki orucu sadece mideye gidenler değil, kalbe giren yanlış inanışlar da bozuyormuş. Dikkat edin de orucunuzu şirkle bozmasınlar. İşte bu hassasiyeti kazanmak zorundayız. Allah-u Teala şöyle buyuruyor yüz seksen yedinci ayette.
Son cümlesinde. Zaten yüz seksen üç, yüz seksen beş, yüz seksen altı ve yüz seksen yedi bu ayetlerin tamamını ve son cümlelerini okursanız niçin Allahü Teala orucu farz kıldığını, bizden bunu neden istediğini kendisi söylüyor. Orada bir takım kavramlar veriyor. Yani ziplenmiş, sıkıştırılmış manalar var orada. İşte teşekkür edesiniz diye, işte rüşte ulaşasınız diye, efendim takvalı olasınız diye. Neymiş? Kur'an-ı Kerim'in oruçla ilgili kullanmış olduğu kavramlar. Allah'a teşekkür etmek, Allah'a karşı takvalı olmak, rüşte ulaşmak. Bu nasıl mümkün? Bakın diyor ki burada, bana güvensinler ki olgunlaşabilsinler. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in yapmış olduğu olgun insan tanımı kimmiş? Allah ile arasına hiç kimseyi koymayanmış. Sadece Allah'a güvenenmiş. Yahudiler ve Hristiyanlar Allah'a ibadet ederler. Peki bizim farkımız ne? Biz Allah'tan başkasına ibadet etmeyiz. Onlar Allah vardır derler. Biz Allah'tan başka ilah yoktur deriz. Onlar her şeyin sahibi Allah'tır derler. Biz her şeyin sahibi sadece Allah'tır deriz. Dolayısıyla ibadeti sadece Allah rızası için, sadece Allah istedi diye Allah'ın istediği saatte ve şekilde Allah'ın istediği yerde yaparız. Tevhid bunu gerektirir. Bu bilince ulaşırsanız Allah-u Teala buyuruyor ki olgunlaşmış olursunuz. yüz seksen yedinci ayette okuyalım. Allah-u Teala orucun şeylerini sayıyor, hükümlerini sayıyor. Ondan sonra şöyle diyor. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Bunlara yaklaşmayın. Sakın bunlara yaklaşmayın. Yani aşmak için yaklaşmayın. Kötü niyetli yaklaşmayın. İhlal etmek için yaklaşmayın. Allah insanlara ayetlerini böyle açıklar ki korunup sakınsınlar. Cenab-ı Allah bir ibadetin hükümlerini açıkladığı gibi o ibadetin neden istediğini, hangi gerekçeyle bizden bunu talep ettiğini de açıklamıştır. Burada hemen ifade edelim. Allah-u Teala'nın çizmiş olduğu, ibadetler için çizmiş olduğu, mesela oruçla ilgili koymuş olduğu emir ve yasakları saydıktan sonra diyor ki tilke hududullah. Bunlar Allah'ın hudutlarıdır, Allah'ın sınırlarıdır. Bu sınırları aşmayın. Ancak e, bakıyoruz e, gerek ibadet saatlerimiz, gerek, gerekse oruçla ilgili hükümlere Allah-u Teala'nın sınırları aşılmış durumdadır. Mesela bir örnek verelim. Hanefi mezhebine göre kasıtlı olarak yemek yiyen bir kimsenin altmış bir gün kefaret orucu tutması gerekirken Şafii mezhebine göre böyle bir zorunluluk yoktur. Yani o da orucu bozmasın diyor tabi de e, kasıtlı olarak yemek yiyen işte altmış bir gün tutmayabilir diyor. Şimdi peki bu hangi din? Allah-u Teala bizden hangisini istiyor? Biz Allah istediği için mi oruç tutuyoruz? Mezhep imamları istediği için mi oruç tutuyoruz? Orucun ibadet, iftar, ne bileyim imsak vakitleriyle neden oynanıyor? Bu sınırları Allah belirtmiş ve yaklaşmayın demiş olmasına rağmen nasıl oluyor da biz Allah-u Teala'nın koymuş olduğu bu sınırları kendi kafamıza göre eğip büküyoruz, çiziyoruz, sağa sola çekiyoruz? Hadi böyle olmasa bile bize anlatılan dini Kur'an-ı Kerim ışığında sorgulayıp, Allah'ın hükümleri ışığında sorgulayıp, orucun nasıl tutulacağını, hangi vakitlerde, hangi şartlarda tutulacağını Kur'an-ı Kerim'den öğrenmemiz, almamız gerekmez mi? Lütfen bunları da sorun. Şöyle, şunu da ekleyelim. Şimdi bir insan Bir insan oruç tutmazsa günahkar olur. Ama Allahu Teala'nın oruç için koymuş olduğu hükümleri, sınırları tanımazsa, değiştirmeye kalkışırsa sadece günahkar olarak kalmaz, Allah'ın dininin dışında kalmış olur. İşte bu yüzden Allahu Teala buyuruyor ki bunlar Allah'ın sınırlarıdır, yaklaşmayın. Tıpkı Hazreti Adem'e dediği gibi bir ağaç yasağı koydu ve sonra dedi bu ağaca yaklaşma bile dedi. Çünkü bazı günahlar vardır ki yaklaşınca içine düşersiniz, onu yaparsınız. Onlardan kurtulmanın en selametli yolu onlara yaklaşmamaktır. Konumuzdan sapmayalım. Oruç tutmak için oruç tutmak için akıllı olmamız, işte sıhhatli olmamız yeterlidir. Bu oruç için yeter sebeptir. Niçin oruç tutuyoruz sorusunun cevabı ise alemlerin Rabbi olan Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Bunun için oruç tutuyoruz. Tevhid eylemidir. Şirki protesto ediyoruz. Şirki kabul etmiyoruz. Bu evrenin bütün sahibinin Allah olduğunu anlatıyoruz. Bundan sonra diğer gerekçeler sayılabilir. Tabii ki paylaşımcı olacağız. Tabii ki Ramazan ayında daha çok infak edeceğiz. Tabii ki fakirin fukaranın hakkını gözeteceğiz. Tabii ki kendi vücudumuzu istirahate ayıracağız. Bakınız hani karaciğerin dili olsa da neler çektiğini anlatsa. Bedensel sıhhat için oruç elbette ki önemlidir. Fakirleri anlamak için elbette ki önemlidir. İşte başka zamanlarda helal olan şeylerde bu ayda bu ayda onlardan bile uzak duruyoruz. Haramlara hiç yaklaşmamamız gerekir. Bu bilinç elbette ki olacak. Elbette ki insanlara efendim biraz daha düzgün, biraz daha nazik, biraz daha sabırlı olacağız. Bunlar orucun bize katmış olduğu şeylerdir. Bunlar olgun bir insanda olması gereken özelliklerdir. Ama bunlar alt gerekçelerdir. Neyin altında? Tevhid en üsttedir. Bunlar onun altındadır. Önce tevhid. Allah'ın ilk aradığı şey budur. Bir ibadet yapılacaksa o Allah'ın rızasına uygun, onun gösterdiği hedefe uygun olarak yapılmalıdır. Allah-u Teala'nın bizden oruç konusunda ilk istediği şey kesinlikle kendisine hiçbir şey ortak koşmamamızdır. Bu son derece önemlidir. Mesela Furkan suresinde Allah-u Teala buyuruyor ki kendi heva ve hevesini ilah edineni gördün mü diyor Allah-u Teala. Ona sen mi vekil olacaksın? Bir insanın işte beden benim değil mi? İşte istediğin gibi keyfime bakarım, kimse karışamaz demesi bu heva ve hevesini yavaş yavaş putlaştırmaya götürdüğünü gösterir. Hele hele bu kimse içerisinde efendim Allahü Teala da varsa, yani o da karışmasın. Kimse Allah bana karışmasın demez. Ama örtülü bir şekilde onun karışmasını istemez. Bu yüzden işte beden benim değil mi? Bu mallar benim değil mi? İstediğimi yaparım. İstediğim gibi hareket ederim. Zihniyeti orucun mantığıyla zıttır. Birbirine aykırıdır. Oruç tutarken lütfen Allah'ın emir ve yasaklarına emir ve yasaklarına aranız nasıl? <clears throat> Buna dikkat edin. Bunu gözden geçirin. Orucunuzu şirkle bozmayın. Bunu tekrar tekrar ifade edelim. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki göklerin ve yerin sahibi Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın bizden orucu istemesinin nedeni tekrar tekrar söyleyelim. Bütün varlık aleminin sahibi kendisi olduğu için Tabii ki insan hayatı üzerine, insan bedeni üzerine de emir ve yasaklar olacaktır. Ancak bir Müslüman oruç tutabilir. Bakın bu çok önemlidir. Herkes açlık çekebilir, herkes perhiz yapabilir. Bunun sağlığa faydalı yönleri de olabilir. Ama sadece Allah rızası için oruç tutmak ve ibadetlerine hiçbir şey ortak koşmamak ancak ve ancak bir Müslümanın yapabileceği bir şeydir. Bu yüzden son derece dikkatli olmak zorundayız. Bize din adına ne anlatılıyor? Nerelere çekiliyoruz? Efendim, Allah'ın dini diye anlatılan şeyler Kur'an-ı Kerim'e aykırı mıdır, değil midir? Yani midemize giren şeylere dikkat ettiğimiz gibi kalbimize giren şeylere de dikkat ediyor muyuz? Oruç bize bu bilinci vermeli. Son olarak şunları da ifade edelim. Bir insan oruç tuttuğu halde hala yalan söyleyebiliyorsa, gıybet edebiliyorsa, başkalarına iftira atabiliyorsa ya da çeşitli ahlaksızlıklara, çeşitli günahlara hala girebiliyorsa, Allah'ın sakının diye farz kılmış olduğu oruç onu diğer günahlardan sakınmaya itmiyorsa, belli ki bu kimse Ramazan'a hiç uğramamıştır. Hiç Ramazan ayı gelmemiştir. Ya da oruç tutmayı sadece sabahtan akşama kadar insanların ortaklaşa aç kaldığı bir festival ayı falan zannediyordur Ramazan ayını. Oruç tutmayı böyle anlıyordur. Ama bu Allahu Teala'nın rızasına uygun değildir. Allah'ın rızasına aykırıdır. Cenab-ı Allah'ın istediği oruç tevhid bilinciyle tutulandır. Hurafelerden uzak durularak Allah ile kendi arasında hiç kimsenin konmadığı bir oruçtur. Bu yüzden oruç tutmanın ana nedenini göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın bizim bedenimiz üzerine tasarruf sahibi olduğu, sahip olduğunu zannettiğimiz şeylerin de gerçek sahibinin olduğunu ifade etmek içindir. Bunun için oruç tutuyoruz. Değerli kardeşlerim, sanıyorum maksat anlaşıldı. İlgili ayetler üzerinde daha fazla düşünür, daha çok tefekkür ederseniz bu mananın daha da farkına varacağınızı düşünüyorum. Allah-u Teala oruçlarımızı kabul etsin. Allah'a emanet olunuz.